Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Horrific Housing oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyun amacı e, böyle bir şey bir şey işte. Ondan sonra e, burada bu oyun şans oyunu. Ben bu oyunda galibiyet sıralamasında yirmi dördüncü kişinin serverına girdim. Bak, alet alet modu geldi, bana bomba verdi. Bomba iyi bir şey değil. Sevmiyorum. Bak. Aynen o seste. Dıt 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 gibi. Bak, Bacon'a gelmiş. Geldiği şeye bak ya. Bacon. Adam düştü. Salak. Çil. Arkadaşlar çil e, gelince tipiniz değişiyor ve her canınız gittiğinde canınız tekrar yükseliyor arkadaşlar. Aha, şu adamın evi iglo oldu. Bana çubuk şeker verdi. Ses kıstım arkadaşlar. Ya o kadar kişinin arasında benim sağlığımın canı niye azalıyor? Of ya. Yer benim de görünmez oldu galiba. Denemek istemiyorum ama ya. Deneyim. Bakayım. Tamam tamam. Yatakta yatılabiliyor mu? Boşuna almışım bunu. Ben niye? Benim evde şimdi iglo oldu. Oğlum ya. Of. Birine yine geldi. Çil. Ok diyeceğim. Bunda tamam takımım. Aha. Bu yeni geldi. Bu Roblox kapatıldığında Google'da böyle bir fotoğraf vardı. Aha.
Turn yourself into a pickle, Morty!
Pickle Rick oldum.
Reveal. I'm a pickle. What do you think about that? I turned myself into a pickle!
I'm Pickle Rick!
Allah düşüyordum anam. Düşüyordum. Aa, adam düştü. Ne yapıyor? Illumina. Ona bak. Şuna basınca arkadaşlar patlıyor. Bak aha adam ta yükseğe gitti bak. Nereye düşüyor? Buraya. Ama oraya gelemeyiz ki. Lav var orada. Eyvah saklan gel gel. Lan ananı. Aa, düştüm ya. Bir sonraki tura başlayacağım tekrar arkadaşlar. Oyun şimdi başlayacak arkadaşlar. Şunu çekilsene arkadaş. Çekil. Kol tek kare seçeceğim. Blizzard çok zor. Yeni geldi ama bayağı bir zor modu. Evin içinde kal kalmaya çalışıyorsun. Dışarıya çıktığın an canın az az gidiyor. Canın yükselmiyor diye biliyorum. Ama eve girince yükseliyor. Oley be, tek kare çıktı. Benim bir taktiğim var arkadaşlar. Aha. Şarjım otuz bir. Beni bu durumdan kurtarın lan. Noel Baba kasabaya uğradı. Gitti. <laughs> Allah. Ya çıkmadı bana. Bu kız da mı?
Turn myself into a pickle, Morty!
Aynı kız.
Big reveal. I'm a pickle. What do you think about that?
Ha.
I turned myself into a pickle.
Bana gelmedi.
I'm Pickle Rick!
Ne olacak şimdi? Eyvah. Eyvah, kolum gitti anasını. Lan! Böyle olmaz ki. Aga böyle gider oluyor işte. Of, yenemedim. Son bir tur daha oynayacağım. Tek karenin zoru bu işte ya.
Bence yanlama. Şans. Yanlamada ben genelde en üstteki üç üç ev arasında oluyorum. Hadi. Bak en kötüsü çıkmasın, boku yersiniz. Hadi. Oh be. Oley be. Bak en üste çıkacağım, iyi izleyin. Çıkamadım. <laughs> Ama eğer böyle bir tane sünger gibi bir şey yukarıya çıkarsa onlar yandı yalnız. Çünkü ölüyorlar. Burada son ikinci ve üçüncüler ölmüyor. Aa, bana geldi dondurma. Bunu yemeyeceğim. Bunu yerseniz canınız artıyor. Canınız azken ama. Adam şanssız. Şanssız. En üstte çık çıkması, çıkıp orada durması gerekiyor. İstiyorsa canı. Benim alçalmadı. Adamın evi alça alçaldı. Heh, burada durabilirim. Bir şey olmaz bana zaten. Bir şey olmaz. Bakayım can götürecek mi? Adam taksi demiş. Taksi ne alaka? Hadi. Gelmedi. Can, can götürmedi. Burada durarsam götürür mü? Yok, götürmedi. Kim? Şu. Hı. O nasıl bir dükkan lan öyle? Uzaylılar saldırıyor. Eyvah, benim ev mi? Yok lan, benim evin üstündeki. Yalnız nasıl aldı öyle? Bu sefer yandan al aldı. Herhalde yeni güncelleme bu. Normalde almıyordu. Ben dönüştüm. Burada durayım. Heh. Aha. Benim ev olmuş. Birinin karesi genişliyor. E, ne yapayım?
Burada dursam bir şey olmaz. O adam yandı. Hah. Hadi. Çok tatlı ya. Uçma özelliği de var zaten. Ben uçma özelliğini bir kere kullandım. Anasının gözü. Ee, düştüm aşağıya. Ben çıktım. Hadi. Kim dönüşecek? Heh. Korktum ya. Oo, sosisli sandviç. Birisi kötü zaman geçirecek. Ben de mi ya? Yok. Heh. Korktum. Ben genelde kötü zaman geçiriyorum. Gerçek hayatta da kötü zaman geçiriyorum. Ama söyleyemem nasıl geçti. Söyleyemem arkadaşlar. Şu an adam bekliyor. Heh. Illumina. Illumina nerede? Orada. Adam düştü. Birisi görünmez oldu. Ben ol- olamadım. Hayat çağdan serbest bırakıldı. Lan ben hiçbir şey yapamadım. Sadece şey oldum. Heh. Sese bak sese. Tipim değişmedi bebek Yoda olduğum için. O da ben değilim. Burada duracağım. Hadi bitsin bu maç. Ya yürü git ya. Allah Allah. Yürü git. Mal. Ya gitsene. Şerefsiz git. Küfür edeceğim şimdi. Ölürsem eğer. Dı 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 dı. Aslında şu eve gidebilirim. Aa, buradaymış. Ne dondurması ha? Üç eşyayı birleştir birleştireyim. Ben nasıl birleştireyim?
Terk edilmiş bir ev. Kimin la acaba? Elf olmayayım. Heh. Olmadım. Hadi kaç kişi kalmış bakalım şu. Leader board'dan üç kişi. Bakayım en çok winim bende mi? Yok. Ya yürü git. Mal. Ya. Uf, Allah belanı versin. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. İkinci videoda atacağım. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay. Kapatsana lan.